Merhaba arkadaşlar, Çalışkan Akademi'ye hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde dünyanın şekli ve hareketleri ile ilgili sorular çözmüştük. Ve bu sorularımız yarım kalmıştı. Şimdi bu kalan 15 soruyu daha çözeceğiz ve bu konuyla vedalaşacağız arkadaşlar. Hadi hemen vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım. Dünya kendi ekseni etrafındaki hareketini batıdan doğuya doğru tamamlamaktadır. Evet, bu bilgiyi zaten biliyoruz ama yine de bir tekrar etmiş olduk. Tamam. Buna göre verilenlerden hangileri bu hareketin yönü ile ilişkilendirilebilir? Yönle ilgili olacak. Hadi hemen bulalım. Kuzey yarımkürede sürekli rüzgarların esiş yönünün sağına sapması. Şimdi arkadaşlar bizim sürekli rüzgarlarımız vardır. Neydi bu sürekli rüzgarlar? Alize rüzgarımız vardı, batı rüzgarımız vardı ve kutup rüzgarımız vardı. Şimdi bunlar nereden nereye doğru esiyordu? Bunları bir hatırlayalım. Alize rüzgarları nereden nereye esiyordu? Evet. Evet, sizi duyar gibiyim. 30 derece enleminden ekvatora doğru gittiğini söylediğinizi duyar gibiyim sizin. Güzel. Peki batı rüzgarları nereden nereye esiyordu? Evet, bunlar da 30 derece enleminden 60 derece enlemine doğru esiyordu. Peki kutup rüzgarları nereden esiyor? Adı üzerinde arkadaşlar kutuptan gelecek bir rüzgar değil mi? Kutup rüzgarı. Bu da 90 dereceden 60 derece enlemine doğru esecek. Evet, tamam. Şimdi ne demiş burada? Esiş yönünün sağına sapması. Şimdi burada esiş yönünün sağına sapmasının sebebi ne? Yani şimdi öncelikle bir dünyanın hareket etmesi. Evet, dünya hareket ettiği için bir yöne doğru sapıyor. Peki sağına sapmasının sebebi ne? Dünyanın batıdan doğuya doğru hareket etmesi. Eğer tam tersi yönde bir hareket sağlanmış olsaydı bu sefer esiş yönünün soluna sapardı. Şimdi sağına saptığı için bu dönüş yönüyle alakalı. Yani bir numara doğru. İkinci öncüle bakalım. Birbirine göre daha doğuda yer alan bir merkezin yerel saatinin daha ileri olması. Şimdi arkadaşlar doğuda güneş daha erken doğuyor değil mi? Erken doğduğu için de yerel saat daha ileri oluyor. Yani bu bilgi de doğru. Üçüncü öncül, bir merkezde güneş ışınlarının düşme açısının gün içinde değişmesi. Şimdi güneş ışınları evet düşme açısı gün içinde değişiyor. Ama bunun sebebi ne? Dünyanın günlük hareketi. Günlük hareketi olduğu için sabah güneş doğuyor. Doğarken daha dar açıyla geliyor. Öğlen vakti olduğu zaman dik açıyla ve batarken de tekrardan daha eğik açıyla geliyor. Peki bunun sebebi ne? Dünyanın dönüş yönü mü? Yani batıdan doğuya doğru değil de doğudan batıya doğru dönmüş olsaydı bu gerçekleşmeyecek miydi? Gerçekleşecekti. Sadece yönler değişecekti. Yani bu yüzden üçüncü öncülümüz dünyanın dönüş yönüyle alakalı değil. Dördüncü öncüle bakalım. Kara ve denizler arasında görülen meltem rüzgarlarının gün içinde yön değiştirmesi. Şimdi meltem rüzgarının yön değiştirmesinin sebebi ne? Günlük sıcaklık farkı değil mi? Gece olduğu zaman karadan denize doğru esiyor kara meltemi, gündüz de denizden karaya doğru esiyor deniz meltemi. Peki bunun tam olarak sebebi ne? Tam sıcaklık farkı evet, ama bu sıcaklık farkını oluşturan şey ne? Dünyanın günlük hareketi değil mi? Gece ve gündüzün oluşması.
Şimdi hal böyle olduğu zaman burada günlük hareket etkili. Peki dünyanın dönüş yönü etkili mi burada? Yani doğudan batıya doğru dönmüş olsaydı eğer bu olay gerçekleşmeyecek miydi? Yine gerçekleşecekti. Yani bunun oluşma sebebi dünyanın dönüş yönüyle alakalı değildir. Dördüncü öncül de uygun değil. Bizim doğru cevabımız 1 ve 2, yani A şıkkı. Yukarıda verilen illerden hangisinde yıl içinde gece gündüz süre farkı en azdır? Şimdi bizim ülkemiz hangi yarımküredeydi? Kuzey yarımküredeydi değil mi? Evet, tamam. Şimdi kuzey yarımkürede ise bizim gündüzlerin en uzun olduğu gün hangisiydi? 21 Haziran tarihi, değil mi? Evet. Neden? Çünkü yengeç dönencesine güneş ışınları dik geliyordu ve bize yaz mevsimi oluşuyordu ve bu sebeple de gündüz süremiz en uzuna geliyordu. Peki ülkemizde en uzun geceler ne zaman yaşanıyor? Bu da 21 Haziran'da. Neden? Çünkü güneş ışınları Oğlak dönencesine, yani güney yarımküredeki bulunan dönenceye dik geliyordu ve bizde kış mevsimi yaşanıyordu ve bunun sonucunda da gece süremiz daha uzun oluyordu, değil mi? Evet. Peki 21 Haziran'da gündüz süremiz en uzun. Peki bu hangi ilde daha uzun? Sinop'ta daha uzun değil mi? Evet. Peki 21 Aralık tarihinde de en uzun gece yaşanıyor dedik. En uzun gece nerede yaşanıyor? O da Sinop'ta. Evet. Bu da Sinop'ta. Peki yani şimdi bizim anladığımız kadarıyla, yani buradan yola çıkaraktan ne diyebiliriz? Sinop'ta yıl içerisinde gece gündüz süre farkı en fazladır diyebilir miyiz? Deriz. Neden? Çünkü yaz zamanı gündüz en uzun süreye sahip. Kış olduğu zaman da gecede en uzun süreye sahip. Bunların ikisi arasındaki farkın da fazla olacağını düşünerekten ne deriz? Gece gündüz süre farkı en fazladır diyebiliriz. Şimdi Sinop'ta en fazlaysa ülkemizde en az nerede olur? O da tam tersi yöndeki Hatay'dadır. Yani cevabımız Hatay. Hangi şıktaymış? C şıkkı. Şekilde verilen yerlerin hangilerinde yıl içinde 4 mevsim belirgin olarak yaşanır? Şimdi arkadaşlar 4 mevsimi belirgin olarak yaşayan kuşak hangi kuşaktı? Orta kuşaktı. Peki orta kuşak hangi enlem dereceleri arasında? 30-60 enlem dereceleri arasında. Peki burada hangisi denk gelir 30-60'a? 2 numara denk gelir ve 5 numara denk gelir. 4 mevsim belirgin olarak orta kuşakta yaşanıyor ve 30-60 hem kuzeyde hem de güneyde bulunduğu için iki tane cevabımız var. 2 ve 5 numaralı yerlerdir bunlar. Yani cevabımız E şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın yıllık hareketinin bir sonucu değildir? Güneşin dik düştüğü enlemlerin değişmesi. Şimdi güneşin dik düştüğü enlemlerin değişmesinin asıl sebebi ne? Öncelikli olarak eksen eğikliği ve bu eksen eğikliğine bağlı olarak yıllık hareket ve bu yıllık hareketin sonucunda da ne oluyor? Güneşin dik düştüğü enlemlerin derecesi değişiyor. Evet, bu cevabımız doğru.
B şıkkı gece ve gündüzün ardılanması. Gece ve gündüzün ardılanması yıllık hareket mi yoksa günlük hareket mi? Tabii ki de günlük hareket. Yani bu uygun değil. Cevabımız B şıkkı gibi duruyor. Diğer şıklara da bakalım. Mevsimlerin oluşması. Evet, mevsimler yıllık hareket sonucunda oluşur. Bu doğru. Muson rüzgarlarının oluşması. Muson rüzgarları evet. Mevsimsel rüzgarlar. Doğru. E şıkkı dünyanın güneşe yaklaşıp uzaklaşması. Evet, bu da yıllık hareket. Neden yıllık hareket? Çünkü dünya güneşin etrafında elips bir yörüngede dönüyor değil mi? Elips bir yörüngede olduğu için de kimi zaman güneşe yaklaşıyor, kimi zaman da güneşten uzaklaşıyor. Ve bu da yıllık hareket sonucunda ortaya çıkıyor. Doğru cevabımız neymiş? Bursa'ymış. Gece ve gündüzün ardılanması dünyanın yıllık hareketi değil, günlük hareketinin bir sonucudur. Aşağıda verilen durumların hangisinin ortaya çıkmasında dünyanın yıllık hareketi etkili değildir? A şıkkı. Herhangi bir noktaya yıl içerisinde güneş ışınlarının düşme açısının değişmesi. Şimdi arkadaşlar bizim dünyamızın bir eksen eğikliği var ve bu eksen eğikliği ile beraber yıllık hareket birleştiği zaman ne oluyor? Dünyamızda farklı yerlere güneş ışınları dik açıyla gelebiliyor ve bunun sonucunda da diğer yerlere de farklı açılarla geliyor. Yani buraya baktığımız zaman burada yıllık hareketin bir etkisi var mı? Var. Doğru. A seçeneği doğru. B şıkkı. Ekvator çizgisi dışındaki noktalarda gece gündüz süresinin değişiklik göstermesi. Ne dedik? Dünyamızda bir eksen eğikliği var dedik. Bak yine aynı şekilde aynı cümleyi kullanıyorum yine. Eksen eğikliği var. Ve bu eksen eğikliği yıllık hareketle birleştiği zaman ne oluyor? Tabii ki de gece gündüz sürelerindeki değişiklik de oluyor. Tabii bu eksen eğikliği tek başına yetmiyor. Bu gece gündüz süresindeki değişiklik olabilmesi için ne olacak? Yıllık harekete ihtiyacımız var. B şıkkı da doğru. Yıllık hareketin etkisi var burada da. C şıkkı herhangi bir noktada güneşin doğduğu ve battığı yerin değişmesi. Güneşin doğduğu ve battığı yer nasıl değişiyor? Yine eksen eğikliğimiz var ve bunun dışında yıllık hareketimiz de var. Yıllık hareketin etkisi var mı? Var. Bu da doğru. D şıkkı dünyanın bir yarısı aydınlık iken diğer yarısının karanlık olması. Bunun sebebi ne? Dünyanın yıllık hareketi mi? Hayır. Günlük hareketi mi? Hayır. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi dünyanın şeklidir arkadaşlar. Eğer bir taraf aydınlık, diğer taraf karanlık kalıyorsa bu küresel şeklinden dolayıdır. Eğer dümdüz olsaydı, doğrudan güneşe baksaydı hiçbir yer karanlık olmazdı. Her yer aydınlık olurdu. Ama dünya küresel bir şekilde sahip olduğu için ön tarafı, yani güneşin gördüğü taraf aydınlıkken güneşin görmediği taraf karanlık oluyor. Yani bu dünyanın şekliyle alakalı. Cevabımız D şıkkı. Yine de E şıkkına bakalım. Yıl içinde sıcaklık farklarının oluşması. Evet, yıllık sıcaklık farkını soruyorsa burada bir yıllık harekete ihtiyacımız var. E şıkkı da doğrudur. Cevabımız D şıkkı.
Ekvator ile yörünge düzlemi arasında 23 derece 27 dakikalık açı farkı vardır. Aşağıda verilen durumlarda hangisi bu açı ile ilgili değildir? A şıkkı. Güneş ışınlarının dik açıyla düştüğü yerler yıl boyunca değişmesi. Bu tabii ki de eksen eğikliği ile alakalı arkadaşlar. Eksen eğikliği olmasaydı güneş ışınları sadece ekvatora dik düşerdi. Yani bu açıyla ilgili arkadaşlar. B şıkkı. Aydınlanma çemberinin kutup daireleri ile kutup noktaları arasında yer değiştirmesi. Ne dedik? Bak 23 derece 27 dakikalık bir açı farkı var. Kutup daireleri ve kutup noktaları arasında sen yer değiştiriyorsan ve bu kutup dairesi kaçtı? 66 derece 33 dakika. Bak gördüğün üzere bu 23-27'yi 90'a tamamlayan bir açı değeri bu kutup dairesi değil mi? Aydınlanma çemberi bu daire ile kutup noktaları arasında yer değiştiriyorsa tabii ki de bu açı farkı ile ilgili bir sebeptir. Yani bu da ilgilidir. C şıkkı. Yıl içerisinde ekvator dışındaki yerlerde gece gündüz süresinin değişiklik göstermesi. Şimdi bizim ekinoks tarihlerimiz var. Ekinoks tarihlerimiz hangileri? 21 Mart ve 23 Eylül. Ne oluyor bu tarihlerde? Güneş ışınları nereye dik geliyor? Ekvatora dik geliyor. Ekvatora dik geldiği zaman dünyanın herhangi bir yerinde gece ve gündüz süresi ne oluyor? Birbirine eşit oluyor değil mi? Evet. Eğer dünyanın eksen eğikliği olmamış olsaydı, böyle bir açı farkı olmamış olsaydı hep güneş ışınları nereye dik gelecekti? Ekvatora dik gelecekti. Bunun sonucunda da ne olacaktı? Gece gündüz süresi birbirine eşit olacaktı. Şimdi böyle bir durum varsa o zaman bu açı farkının bir önemi var mı? Tabii ki de var. Neden? Çünkü gece gündüz süresindeki değişikliği oluşturan şey neymiş? Eksen eğikliğiymiş. Eksen eğikliğiyle beraber yıllık hareket birleştiği zaman bu gece gündüz süresindeki değişiklik gözleniyor. Şimdi burada eğer bu açı farkı olmuş olmasaydı her yerde gece gündüz süresi eşit olacaktı. Yani gördüğünüz üzere bu açı farkının bir etkisi var. D şıkkı. Güneşin gün içinde ufuk düzlemindeki konumunun değişmesi. Şimdi gün içerisindeki bu değişikliğin sebebi ne? Günlük hareket. Sabah doğacak, akşam batacak ve bu zamana kadar geçen bu güneşin farklı konumu var. Şimdi bu farkın sebebi ne? Günlük hareket. Yani burada açı farkıyla alakalı bir durum yok. Burada doğrudan günlük hareketle ilgili. E şıkkına da bir bakalım. Dönenceler arasında bulunan yerlerde cisimlerin gölge yönünün yıl içerisinde değişiklik göstermesi. Şimdi dönenceler arasında bulunan yerler diyor değil mi? Şimdi dönencelerimiz ne bizim? 23 derece 27 dakika. Eğer böyle bir açı olmuş olmasaydı dönence diye bir kavram olacak mıydı? Olmayacaktı. Şimdi dönence diye bir kavram ortaya çıktıysa ve bu açı yıllık hareketle birleştiği zaman ne oluyor? Dönenceler arasında bulunan yerlerde cisimlerdeki gölge yönünde tabii ki de değişiklik gösterecek. Eğer bu açı farkı olmuş olmasaydı böyle bir şey gerçekleşmeyecekti. Yani burada da bu açının etkisinden söz edebiliriz. Yani cevabımız D şıkkı. D şıkkındaki olay neydi? Günlük hareketti.
Aşağıdaki durumlardan hangisi hem 21 Haziran'da hem de 21 Aralık tarihinde yaşanır? Bakalım. A şıkkı. Kuzey kutup noktasında en uzun gündüzün yaşanması. Kuzey kutup noktasında en uzun gündüzün yaşanabilmesi için hangi tarih lazım? Bak Kuzey kutbunu soruyor. 21 Haziran. Peki 21 Aralık tarihine bakalım. 21 Aralık tarihinde Kuzey kutup noktasında en uzun gündüz yaşanabilir mi? Yaşanamaz. Neden yaşanamaz? Çünkü orası karanlık zaten. Orası karanlıkta kalıyor. Aydınlanma çizgisi bu tarihte nereden geçiyor? Kutup dairesinden geçiyor. Kutup noktasından geçmiyor. Yani burası karanlık. A şıkkı yanlış. Bu olmaz. B şıkkı. Aydınlanma çemberinin kutup dairelerinden geçmesi. Bak kutup daireleri diyor, nokta demiyor, buna dikkat edin. Kutup noktası, kutup dairesi, buna dikkat edin. Şimdi eğer kutup noktası demiş olsaydı kutup noktasından ne zaman geçiyordu? Ekinoks tarihlerinde. 21 Mart ve 23 Eylül tarihinde. Ama kutup dairelerinden ne zaman geçiyor? 21 Haziran ve 21 Aralık tarihlerinde. Yani B şıkkımız doğru. Diğer şıkları da bir okuyalım. Ekvator üzerinde en kısa gölge boyunun yaşanması. En kısa gölge boyu diyor. Nerede? Ekvatorda. Ekvatorda en kısa gölge boyu ne zaman yaşanır? Tabii ki de ekinoks tarihlerinde 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde güneş ışınları ekvatora dik geldiği zaman. Yani bu yanlış. D şıkkı. Her iki yarım kürede de bahar mevsiminin yaşanması. Şimdi 21 Haziran'da kuzeyde yaz, güneyde kış yaşanıyor. 21 Aralık'ta kuzeyde kış, güneyde yaz yaşanıyor. Şimdi burada yarım kürelerde bahar mevsimi mi yaşanıyor? Hayır. Bahar mevsimi yaşanmıyor. Yanlış. E şıkkı. Kuzeye gidildikçe gece süresinin artması. Şimdi bakalım. 21 Haziran'da kuzeye gidildikçe ne artar? Gündüz süresi artar. Peki 21 Aralık tarihinde kuzeye doğru gittikçe ne artar? Gece süresi artar. Şimdi bu doğru ama 21 Haziran'da bu uygun değil. Yani bu da yanlış. Cevabımız neymiş? B şıkkıymış. Dünyanın hem eksen hareketi hem de güneş etrafındaki hareketi yeryüzündeki bir noktaya güneş ışınlarının düşme açısını değiştirmektedir. Buna bağlı olarak yeryüzünde bazı sonuçlar ortaya çıkmaktadır. Şimdi ne diyor burada? Bir günlük hareketten bahsetti, bir de yıllık hareketinden bahsetti, değil mi? Evet. Şimdi sorumuzu okuyalım. Aşağıdaki sonuçlar verilen bu iki etkene göre sınıflandırılırsa hangisi diğerlerinden farklı bir sınıfta olur? Şimdi şıklara bakalım. A şıkkı. Meltem rüzgarlarının yön değiştirmesi. Meltem rüzgarlarının yön değiştirmesinin sebebi ne? Dünyanın günlük hareketi. Bu günlük hareket. Şöyle G harfi koyalım. B. Günlük sıcaklık farklarının oluşması. Günlük sıcaklık farkı nasıl oluşur? Tabii ki de günlük hareketle oluşur. Gece ile gündüzün ardalanması. Gece ile gündüzün ardalanıyorsa bu günlük harekettir.
Muson rüzgarlarının oluşması. Muson rüzgarları mevsimsel rüzgarlar. Bu yıllık hareket sonucunda oluşur. Buna da Y yazalım. E şıkkı. Dinamik basınç alanlarının oluşması. Bu da günlük harekettir. Şimdi 4 tane günlük hareket, bir tane yıllık hareket. Şimdi bunları sınıflandırmış olsak hangisi diğerlerinden farklı bir sınıfta olur? Tabii ki de D şıkkı yıllık hareket. 40. paralel üzerindeki bir noktanın hangi yarım kürede yer aldığı aşağıdakilerden hangisine bakılarak belirlenemez? 40. paralel diyor. 40. paralel dönencelerin dışında. Şimdi tamam, bu bilgiyi biliyoruz. Bir aşağı inelim bakalım hemen. Gündüz süresinin uzamaya başladığı güne. Gündüz süresinin uzayacak. Şimdi gece gündüz süreleri ne zaman eşitti? 21 Mart ve 23 Eylül tarihinde. Şimdi ben gündüz süresi uzamaya başladığı günü bilirsem eğer 40. paralelinde hangi yarım kürede olduğunu bilirim. A şıkkı olur. Belirlenir. B şıkkı. Cisimlerin öğle saatindeki gölgesinin yönü. Şimdi dönenceler arasında değil. Eğer dönencelerin arasında olmuş olsaydı bu bilgiden yola çıkarak bunu bulamazdım ama 40. paralel dönencelerin dışında. Şimdi ben burada öğle saatindeki gölge yönünü bilirsem 40. paralelin de hangi yarım kürede olduğunu bulurum. Yani bunda da bulunur. C şıkkı. Gölge boyunun en kısa olduğu ay. Ben bu bilgiye bakarak tabii ki de hangi yarım kürede olduğunu bilirim. Neden bilirim? Çünkü bu 40. paralel neredeydi? Dönencelerin dışındaydı. Evet. 21 Haziran'da. Mesela diyelim ki kuzey yarımkürede olsun. O zaman ne olacak? 21 Haziran, yani Haziran ayını bana verecek. Ve ben de diyeceğim ki gölge boyunun en kısa olduğu ay bu ay. Tamam. Eğer güney yarımkürede olduğunu farz edersek ne olacak? 21 Aralık tarihi diyecek. Aralık ayı diyecek. Aralık ayı dediği zaman ben diyeceğim ki tamam, sen güney yarımküredesin. Ben bunu bu şekilde bulabilirim. Yani C şıkkıyla da bulunabilir. D şıkkı. Sıcaklık ortalamasının en düşük olduğu ay. Yine aynı mantık. Bak 40. paralel. Şimdi 40. paralel nerede? 30-60, yani orta kuşakta. Yani burada 4 mevsim belirgin olarak yaşanır. Mesela kuzeyde ise 21 Haziran'da yaz yaşar. Eğer güneyde ise de 21 Haziran'da kış yaşar. Veya bunun tam tersi zamanlar. 21 Haziran, 21 Aralık tarihlerinde. Yani ben buradaki sıcaklık ortalamasını da bilerek yine hangi yarım kürede olduğunu belirleyebilirim. Gece gündüz süresinin eşit olduğu gün. Şimdi gece gündüz süresinin eşit olduğu güne ben bakarsam hangi tarihler bunlar? 21 Mart ve 23 Eylül tarihi. Şimdi bu tarihlerde gece gündüz süresi eşit. Ama ben bunu bilerek yarım küre hakkında yorum yapamam. Çünkü bu tarihlerde dünyanın her yerinde gece gündüz süresi eşit. Bu sebeple yani kuzeyde de olabilir, güneyde de olabilir. Bunu belirleyemem bu bilgiye dayanarak. Yani cevabımız E şıkkı. Dünyanın yıllık hareketinde yan tarafta gösterilen konumu göz önüne alındığında aşağıdaki sonuçlardan hangisi yanlış olur? Şimdi görselimizi inceleyelim. Bakalım. Güneş ışınları şuraya dik gelmiş.
Buraya dik gelmiş. Peki burası neresi? 23-27 kuzey yani yengeç. Yengeç dönencesine dik geldiyse bu hangi tarih? 21 Haziran tarihi. Tamam, bu bilgi bize yeter şu anda. Bir şıklarımızı okuyalım. Bizden neyi istiyor? Yanlışı istiyor. Yanlışı bulacağız. Ona dikkat edelim. A şıkkı. Yengeç dönencesine güneş ışınları öğle vakti dik açılarla düşer. Ne dedik? 23-27 kuzeyde ve burası yengeç dönencesi dedik. A şıkkı doğru. B şıkkı. Türkiye'de en uzun gece Sinop'ta yaşanır. 21 Haziran tarihinde ülkemizde ve hatta dünyada kuzeye doğru gidildikçe ne artar? Gündüz süresi artar. Gündüz süresi artıyor kuzeye doğru gidildikçe. Şimdi kuzeye doğru gidildikçe gündüz süresi artıyorsa ve ülkemizdeki en kuzeyde olan il Sinop'sa burada en uzun gece mi yaşanır, en uzun gündüz mü yaşanır? Tabii ki de tam tersi, en uzun gündüz yaşanır. Bu gece olmaz. Yanlış. Cevabımız B şıkkı. Diğerlerini de okuyalım. C şıkkı. Ekvatordan güneye gidildikçe gece süresi artar. Ekvatordan güneye doğru iniyoruz. Aşağıya doğru. Güneye doğru gidersek ne artacak? Gece süresi artacak. Doğru. Bu bilgi doğru. Kuzey kutup noktası aydınlık, güney kutup noktası karanlıktır. Hemen bakalım. Kuzey kutup noktası aydınlık, güney kutup noktası karanlık. Doğru. E şıkkı. Aydınlanma çizgisi kutup dairelerinden geçmektedir. Kutup daireleri. Bakalım. 66-33. Bak buradan başlamış. Aşağı doğru gelmiş. Ve yine 66-33. Nereden geçmiş? Kutup dairelerinden. Bu bilgi de doğru. Yanlış olan neymiş? B şıkkıymış. Yandaki şekilde konumları verilen 4 merkezle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? 4 merkez diyor. Burada 5 merkez var gibi. Sıkıntı yok. 5 olsun bu. Bunu 5 yapalım. A şıkkıyla başlayalım. 1 numaralı merkeze güneş ışınları hiçbir zaman dik düşmez. 1 numaralı merkez. Neresi burası? Dönenceler nerede? Burada. 23-27'ler burada. Bunun dışına güneş açıları hiçbir zaman dik açıyla düşmez. Bu bilgi doğru. A şıkkı doğru. B şıkkı. 21 Mart günü 4 ve 5 numaralı merkezlerde güneş ışınları aynı açılarla düşer. 21 Mart günü güneş nereye dik düşüyor? Ekvatora dik düşüyor. Evet. Şimdi ekvatora dik düşüyorsa 4 ve 5 numaraya bakalım. 4 burada, 5 burada. Ekvatora dik düşüyorsa o sıra 23-27'ler bunlar ikisi aynı paralel derecelerinde. Yani buralara aynı açıyla düşer. Bu bilgi de doğru. C şıkkı. Yalnız 3 numaralı merkeze güneş ışınları yılda 2 kez dik gelir. 3 numaraya bir bakalım. 3 numara neresi burası? Buraya yılda 2 kez dik gelir mi? Gelir. Hemen bunu öğrenelim. Mesela 21 Mart'la başlatalım. 21 Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Haziran'da geldi buraya. Haziran.
Temmuz, Ağustos, Eylül. Eylül'de bak yine geldi 23 Eylül'de. Yani 3 numaraya 2 kez dik düştü. Bu bilgi doğru. Ancak bak yalnız diyor, yalnız. Biz burada 21 Mart'ta yola çıkarken Mart, Nisan, Mayıs, Haziran dedik. Bak bir kere 2 numaradan geçtik. Haziran'a geldik. Temmuz, Ağustos, Eylül derken 2 numaradan bir daha geçtik. Yani 2 numara da yılda 2 kez dik açıyla düşüyor. Yani C şıkkı yanlış. Neden? Çünkü yalnız 3 numara diyor. Ama 2 ve 3 numara yılda 2 kez dik açıyla alıyor. Tamam. Yine devam edelim. Eylül'e geldik. Ekim, Kasım, Aralık. Buraya geldik. 5 ve 4 numara yılda bir kez dik geliyor. Tamam. D şıkkıyla devam edelim. 4 numaralı merkezde en uzun gündüzün yaşandığı gün, 1 numaralı merkezde en kısa gündüz yaşanır. 4 numara nerede? Burada. 4 numarada ne yaşanıyormuş? En uzun gündüz. 4 numarada en uzun gündüz ne zaman yaşanır? 21 Aralık tarihinde yaşanır. Peki 1 numarada ne yaşanıyor o zaman? Bakalım 1 numara neresiydi? 1 numara burasıydı. 1 numarada ne yaşanır? En uzun gece yaşanır. En kısa da gündüz yaşanır. Ne diyor burada? En kısa gündüz diyor. Doğru. Bu bilgi de doğru. D şıkkı doğru. E şıkkı. 21 Haziran'da 5 numaralı merkezde öğle vakti gölge boyu 0 olur. Bakalım 21 Haziran günü 5 numara. 5 numara neresiydi? Burasıydı. 5 numara 21 Haziran'da güneş dik açıyla gelir. Böyle olursa ne olur? Öğle vakti gölge boyu en kısa olur. Dik geldiği için de 0 olur. Doğru. Bu bilgi de doğru. E şıkkı da doğru. C şıkkı yanlış olan. Sakarya'da yaşayan Hafsa ve Bosna'da yaşayan Hande telefon görüşmesinde bugün hem Sakarya'da hem de Bosna'da güneşin doğuşuyla batışı arasındaki süre birbirine eşit olacaktır yorumunda bulunmuşlar. Bu durum aşağıdaki günlerden hangisinde gerçekleşmiş olabilir? Arkadaşlar, dünyamızda gece gündüz süresinin eşit olduğu zamanlar ne zamanlardı? Ekinoks tarihleriydi değil mi? 21 Mart ve 23 Eylül. Yani bu olay bu iki zaman diliminde birisinde oluşması lazım ki gece gündüz süreleri birbirine eşit olsun. Şimdi şıklarımıza bakalım. Türkiye'de en uzun gece yaşandığında, Türkiye'de en uzun gece ne zaman yaşanır? Kış ayında. Yani ne zaman? 21 Aralık tarihinde. Bu cevap olamaz. Biz ekinoks tarihleri arıyoruz şu anda. Bu bilgi yanlış. Güneş ışınları yengeç dönencesine dik geldiğinde, yani yengeç dönencesinde ne zaman dik geliyor güneş ışını? 21 Haziran tarihinde. Yanlış. C şıkkı. İlkbahar ekinoksunun yaşandığı gün. Doğru. Ekinoks tarihi 21 Mart. Bu bilgi doğru. D şıkkı. Güney yarımkürede kış mevsimi başladığında. Güney yarımkürede kış mevsimi ne zaman başlıyor? 21 Haziran tarihi. Yanlış. Dünyanın güneşe en uzak olduğu gün. Dünya güneşe en uzak ne zaman? 4 Temmuz tarihinde. Yani Temmuz ayı. Bize bu bilgi mi lazım? Hayır. Bize 21 Mart ve 23 Eylül tarihi lazımdı. Bu bilgi de yanlış. Yani cevabımız C şıkkı.
Türkiye'de 4 tane öncül vermişiz. Özelliklerinden hangileri Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer aldığını kanıtlar? Bakalım birinci öncül. Güneş ışınlarının hiçbir zaman dik düşmemesi. Bu bilgi doğru. Ülkemizde hiçbir zaman güneş ışınları dik düşmez. Ama güney yarımkürede de dik düşmeyen yerler var. Böyle olduğu zaman ne oluyor? Bu bizim kuzey yarımkürede yer aldığımızı kanıtlamaz. Yeterli bir bilgi değil. İkinci öncül. Cisimlerin gölgesinin cismin güney yönüne düşmemesi. Bu ne demek? Güney yönüne düşmemesi. Yani kuzeye düşer diyor. Bizim ülkemizde nereye düşüyor? Kuzeye düşüyor. Bu bilgi ülkemizin kuzey yarımkürede olduğunu kanıtlar. Üçüncü öncül. Dört mevsimin belirgin olarak yaşanması. Evet, ülkemizde dört mevsim belirgin olarak yaşanıyor çünkü orta kuşaktayız. Ama güneyde de orta kuşak var. Güneyde de aynı şekilde dört mevsimin belirgin olarak yaşandığı yerler var. Bu bizim kuzey yarımkürede olduğumuzu kanıtlamaz. Dördüncü öncül. Kış mevsiminde kuzey kesimlerinde gece uzunluğunun güneydekilerden fazla olması. Kış mevsiminde kuzeye gidildikçe ne artıyordu? Gece uzunluğu artıyordu. Ve ülkemizin kuzey kesimlerinde gece uzunluğu daha fazlaysa bu bizim neyi gösterir? Tabii ki de kuzey yarımkürede olduğumuzu gösterir. Bu bilgi de doğru. Yani cevabımız 2 ve 4. öncüller. D şıkkı. Adana'da yaşayan Selim 10 günlüğüne Sinop'a dedesinin yanına gitmiştir. Bu süre içerisinde Sinop'taki gündüz süresinin Adana'dan uzun olduğunu ve gündüz sürelerinin her gün biraz kısaldığını söylemiştir. Selim hangi tarihlerde Sinop'a gitmiş olabilir? Selim ne yapmış? Adana'dan Sinop'a gitmiş. Yani kuzeye doğru gitmiş. Ve kuzeye doğru gittiğinde ne demiş? Sinop demiş Adana'dan gündüz süresi daha uzun. Evet. Yani bu yaz mevsimi. Tamam. Ama sonrasında da şöyle bir bilgi vermiş. Her gün demiş gündüz süreleri biraz azalıyor demiş. Kısalıyor demiş. Şimdi böyle olduğu zaman ne oluyor? En uzun gündüz bir yaşanmış. 21 Haziran bir olmuş. 21 Haziran'dan sonraki bir tarih istiyor bu bize. Tamam. Bu arada her gün biraz kısalıyor diyor. Şimdi burada bizim birleştirmemiz gereken bir bilgi var. Bu bilgi ne? Sinop'ta gündüz süresi uzun ama kısalıyor. Yani bizim gece gündüz süremiz ne zaman eşitti? 21 Mart 23 Eylül. Haziran'dan sonraki Eylül ayı daha 23 Eylül'e daha gelememiş. Tamam mı? Haziran'dan çıkmış Eylül'e kadar gelememiş. Neden? Çünkü Sinop'ta hala gündüz süresi uzun. Yani bize hangi veri lazım? Haziran'la Eylül arasındaki bir veri, bir zaman aralığı lazım. Buradaki hangisi? Mayıs ayı mı? Hayır, Mayıs ayı değil. Haziran, Temmuz. Bak Temmuz ayı. Tamam, bu bilgi doğru. Dursun. Eylül, Ekim. Bak 23 Eylül daha gelemedik demiştik. Zaten 23 Eylül'den sonrasıymış. Bu da olmaz. 5 Kasım iyice gittik. Aralık iyice gittik.
Olayı anladınız mı? Ne dedik? Sinop'ta hala gündüz süresi uzun ama her gün biraz daha kısalıyor. Şimdi Sinop'ta gündüz süresi uzun ve her gün biraz kısalıyor. Yani gece gündüz eşitliği daha sağlanmamış. Gece gündüz eşitliği sağlanmış olsaydı Sinop'ta gündüz süresi uzun olmayacaktı. En uzun gündüz ne zaman? 21 Haziran. 21 Haziran'dan artık bir sonraki gün ne oluyor? Her geçen gün gündüz süresi kısalıyor. Ta ki ne zamana kadar? 23 Eylül'e kadar kısalacak. Yani eşitlenene kadar. Sonra devam edecek tabii, 21 Aralık'a kadar kısalmaya devam edecek. Ancak bu sefer ne olacak? 23 Eylül'e denk geldiği zaman gece gündüz süresi Adana ile eşit olacak. Yani bizim 23 Eylül'e kadar gitmememiz gerekiyor. Haziran'la Eylül arasındaki bir zaman dilimini almamız gerekiyordu. Ve cevabımız neymiş? 1 Temmuz 10 Temmuz arasında gitmiş Selim. Dedesine yardımcı olmuş. Çok güzel bir hareket yapmış. Evet arkadaşlar, böylece 45. sorumuzun da sonuna geldik. Dünyanın şekli ve hareketleri konusunda bitirmiş olduk. Bir sonraki konumuz coğrafi konum. Bununla ilgili sorular çözeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.